Evet, Windows 11 sızdırıldı ve şu an Windows 11'in sızdırılan arayüzünü görüyorsunuz. Arayüzü tamamen değişti böyle. Her şey neredeyse tamamen değişmiş bulunmakta. Bayağı iyi, şimdi göreceksiniz birazdan. 24 Haziran'da ise resmi olarak tanıtılacağı düşünülüyor Windows 11'in. Şu anlık sadece yani şu anlık sızdırılan Windows 11'de sadece İngilizce var. Türkçe yok ama Türkçe klavye desteği bulunmaktadır. Sadece dil olarak Türkçe yok. Ve diğer diller yok. Ama diğer mesela klavyeler var. Şimdi size tüm özelliklerini göstereceğim. Evet, ilk değişen şey arayüz. Herkes çoğu böyle dikkatlice baktığı arayüz tamamen değişmiş bulunmakta. Arayüz böyle görev çubuğu gördüğünüz gibi tamamen değişmiş bulunmakta. Ortada artık macOS gibi. Yani Mac işletim sistemleri gibi artık ortada bulunmaktadır. Zaten şu an ekranda gördüğünüz gibi çoğu kişi uygulamaları ortaya alır görev çubuğunda. Windows başlatma ve arama kısmında sola alır. Zaten tarihler filan, pildir, odur budur. Onlar zaten sağda kalmış bulunmakta. Yani çoğu insan öyle yapıyordu, düzenli olanlar. Yani büyük ihtimal bunu sevmeyen çok kişi olacaktır diye düşünüyorum ama bence böyle güzel de, yani diğer türlü daha iyi olabilirdi. Mac gibi olmuş ama galiba bunu sola veya sağa atabiliyorsunuzdur önce. Yani çünkü herkes böyle kullanmak zorunda değil. Evet, şimdi arkadaşlar Windows 11 yani böyle gördüğünüz gibi, yani böyle tamamen görev çubuğunu gördüğünüz gibi kullanışlı değil bence arkadaşlar yani. Şimdi mesela başlat menüsüne girelim. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş aslında. Bayağı iyi. Kullanışlı mı? Ama değil kullanışlı. Kullanışlı olmadıktan sonra diğerine ne fayda yani? Kullanış daha önemli. Gördüğünüz gibi böyle olmuş. Uygulamalar böyle. Yani eski Windows bence Windows 10 başlatma menüsü daha iyi bence yani. Böyle daha iyi de. Yani şey olması biraz. İşte siz anladınız işte. Böyle biraz değişik olmuş ya. Bence diğer türlü daha güzeldi. Neyse. Yani dediğim gibi böyle. Evet, şimdi gelelim arama çubuğuna. Arama çubuğu arkadaşlar tamamen değişmiş bulunmakta. Windows 10'dan eser kalmamış bildiğiniz, gördüğünüz üzere. Şu an gördüğünüz gibi ekranın ortasında büsbüyük Windows arama kısmı gözükmüş bulunmaktadır. Bayağı tamamen değişmiş bir biçimde. Yani bence aslında Mac'in yani Mac işletim sisteminin şeyine çok benziyor, arama çubuğuna. Neyse, şimdi ikonlara gelelim. Yani uygulama şeylerini falan şimdi. Yani dosyalar falan, onlara gelelim. Onlar da tamamen değişmiş bulunmakta.
Evet, ikonlar tamamen değişmiş bulunmakta. Şöyle hemen girelim gördüğünüz gibi. İkonlar tamamen gördüğünüz gibi değişmiş bulunmakta. Windows 10'dan dediğim gibi hiç eser kalmamış. Videolar böyle olmuş. Desktop işte, bilgisayar, downloads, yüklemeler. Böyle pictures, resim, müzik, müzik işte bildiğimiz. Böyle olmuş, tamamen değişmiş ikonlar. Bayağı değişmiş. Açıkçası çok değişmiş. Ve artık farkındaysanız Windows eğik değil. Windows şey, mouse'uma bakın, mouse imlecime. Eski Windows 10 ve diğer Windows 10'lar eğikti böyle biraz. Şu an ekranda görüyor olabilirsiniz. Eğik bir şey vardı yani. Belki ekrana koymayabilirim ama eğikti böyle bildiğiniz gibi. Şu an düz olmuş yani. Bence eğik böyle bir daha hava katıyordu yani. Ne bilebilirim. Ne bileyim yani. Neyse, şimdi tatlış ve tatlış tatlı, çok tatlış bir özelliğe gelelim. Animasyonlar. Evet, animasyonlar da bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok tatlış olmuş. Biraz modernleşmiş denilebilir. Yani eski Windows 10'lar öyle 2009, 2008'lerden kalmış gibi biraz eski gibiydi yani. Bu daha güzel olmuş bence. Modernleşmiş animasyonlar. Gördüğünüz gibi baya modernleşmiş. Ben nedense Mac'e benzetiyorum. Neyse. Dediğim gibi Windows 10'da animasyonlar yani yoktu. Yani neredeyse yok gibiydi yani. Biraz eski gibiydi böyle. Baya eskilerden kalmış gibiydi. Ama şu an modernleşmeye çalıştırmışlar Windows 10'u ve Windows 11 gelmiş ve Windows 10'dan biraz daha modern gelmiş. Ve şimdi arka plan. Arka plan böyle direkt geliyor yalnız. Siz tabi değiştirebilirsiniz yani. Ben çok beğendim açıkçası böyle. Normalde Windows mavi ve eğik bir Windows işaretiyle geliyordu. Bu sefer değiştirilmiş ve ayarlardaki de arka planlar bence çok ve çok güzel. Animasyonlardan gidersek eski Windows 10'da böyle dikdörtgen gibiydi. Şu an ekranda görüyorsunuzdur umarım. <laughs> Koyarsam. Oralara gördüğünüz gibi böyle biraz kalın böyle çizgi gibiydi. Ve şu an biraz şey olmuş. Yani ne diyeyim, böyle çizgiler kalkmış böyle. Hafifletilmiş böyle yani. Bayağı iyi olmuş bence. Uygulamalar bölümü. Çok güzel olmuş bence. Neyse. Bu arada bu kenar yumuşatlatma ya her şeye geldi. Bütün her şeye gördüğünüz gibi. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi buralara bile gelmiş olmakta. Bu arada dark modunu da göstereceğim. Güzel olmuş dark modda. Ama ben beyaz white modunu kullanmayı tercih edeceğim. Gördüğünüz gibi tüm uygulama pencereleri böyle yumuşatılmış. Biraz güzel olmuş ama böyle büyük bir güncelleme değil. Ama tatlı ve güzel bir güncelleme bence.
Evet, Windows 10'da dediğim gibi değil aslında, şu an diyeceğim gibi masaüstü açabiliyordunuz Windows Alt Tab yaparak. Yani böyle bir yere eğlence bölümü yapabiliyordunuz, bir yere oyun bölümü yapabiliyordunuz. Bir yere dediğim gibi başka. Ya istediğiniz müzik şeyi mesela. İstediğiniz gibi koyabiliyordunuz. Ama o Windows 10'da daha güzel olmuş. Gördüğünüz gibi böyle olmuş. Şöyle desktop gördüğünüz gibi. Böyle değiştirilmiş yani. Bayağı iyi olmuş bence. Diğerine kıyaslama. Evet, aslında <laughs> kararımı değiştirdim. Dark tema da bayağı bence güzel olmuş arkadaşlar. Yani normal Windows 10'da nasıldı hatırlamıyorum pek ama böyle güzel olmuş bence, gördüğünüz gibi böyle. Mesela açalım dosyaları böyle. Güzel ya bence. Bir görev çubuğunu pek beğenmedim ama mesela şuraları mesela siyah yapsak güzel olabilir. Kendimize ayarlasak çok güzel olabilir mesela. Bence arkadaşlar güzel yani siyah modda, dark modda. Yani ben kararımı değiştirdim. Dark modda çok güzel. White modda çok güzel. Ama bana göre white mod daha iyi. Tabii herkes ne göre değişebilir. Evet, Windows 11 ile gelen güncelleme <laughs> diyorum. Windows 11 arkadaşlar yani neredeyse çoğu ses değişmiş bulunmakta. Yani mesela yani çoğu ses tamamen de olabilir bilmiyorum ama çoğu ses modernleşmiş, tatlış bir şey olmuş. Yani şu an ekrana koyabiliyorsam koyarım. Çünkü <laughs> ben bulamadım açıkçası o sesleri nereden bulacağımızı. Ama yani mesela Windows 10'da şöyle yapınca kaba bir ses geliyordu. O biraz daha böyle modernleşmiş gibi. Ve birkaç tanesini daha ekrana koyabilirsem koyarım. Koyamazsam da yani hakkınızı helal edin. Google'dan bakarsınız, YouTube'dan filan. Evet, normalde arkadaşlar Windows 11 gelmeyecekti. Windows X gelecekti ve o da son olacaktı. Ama o da işte dokunmatik falan olacaktı. Ama işte Microsoft onun yerine Windows 11'i tasarladı. Dokunmatik değil. Windows 11 tasarlamış bulunmakta. Windows X yapacaktı ve son sürüm olacaktı. Bence devam etmeli böyle Windows 12, Windows 13, Windows 14, Windows 15 diye. Yani yapıyorlar yani. Bu arada arkadaşlar özür dilerim. <clears throat> Windows X dediğim gibi dokunmatik olacakmış. Ve Windows X yerine Windows 11 yapmışlar. Windows 11'de dokunmatik. Yani tablette falan kullanabiliyorsunuz benim bildiğime göre. Ve çok gelişmiş bir dokunmatik yüzeyine sahip arkadaşlar. Bayağı ama bayağı gelişmiş bir yüzeye sahip. Dokunmatiğe sahip. Yani çok özenle <laughs> kullanmanız lazım bence. Yani iyi olmuş yani. Windows X yerine dediğim gibi Windows 11 yapılmış. Yani onun özelliklerini biraz almış gibi. Ve arkadaşlar son olarak da Windows 11 kurulum ekranı değişmiş. Biraz daha modernleşmiş. Gerek var mı? Bence gerek yoktu. Ama bir hava da katmış yani.